Çoğumuzun farkına varamadığı ince ama güçlü bir gerçek var. Onay peşinde koşuyor, başkalarının bizi onaylamasını istiyor ve başkalarının takdirini arıyoruz. Ancak bunu yaparken gerçekte neyin gerekli olduğunu unutuyoruz. Kendimize hakim olmak. Dünya dikkat dağıtıcı şeylerle, yargılarımızı bulandıran duygularla ve bizi her yöne çeken arzularla dolu. Eğer başkalarıyla gerçekten bağ kurmayı, birinin bizi anında sevmesini sağlamayı anlamak istiyorsak, önce içimizde yatanı fethetmeliyiz. Ancak o zaman netlikle ve güçle, geçici duygular tarafından sarsılmadan ileriye uzanabiliriz. Stoacılar bize bu yolu sunar. Modern dünyanın gürültüsünü kesen ve öz hakimiyetin zamansız gerçeğini ortaya çıkaran antik bir felsefe. Öncelikle şunu anlamalıyız. Birinin sizi sevmesinin sırrı, kendinizi başkalarının beklentilerine göre şekillendirmek değil, gerçekte olduğunuz kişi olmaktır. Sakin, kontrollü ve kararlı. Kendinize hakim olun, varlığınıza hakim olun. Stoacı İmparator Marcus Aurelius şöyle yazmıştır. Zihniniz üzerinde gücünüz var, dış olaylar üzerinde değil. Bunu fark ettiğinizde güç bulacaksınız. Öğrenmemiz gereken ilk ders budur. Kendimize hakim olmak. Çoğu zaman başkalarını etkilemeye, onların beklentilerine uygun davranmaya çalışırız. Gerçekten güçlü olan kişiler, dış güçlerden etkilenmeyen, her durumda kendi erdemlerine bağlı kalan kişilerdir. İnsanlar güce, sakinliğe ve geçici duyguların dalgalarıyla sarsılmayan bir varlığa çekilir. İster yargılanma korkusu, ister onaylanma arzusu olsun, dürtülerimiz tarafından kontrol edilmediğimizde varlığımız çekici hale gelir. Bu bir dış gösteri değil, içsel bir güçtür. Bu yüzden başkalarını etkilemeye çalışmadan önce kendinize sorun. Kendi zihnime hakim miyim? Eğer kaosun ortasında sakinlikle oturabiliyorsanız, varlığınız saygı ve hayranlık uyandıracaktır. En büyük stoacı filozoflardan biri olan Seneca, gerçek bağlantının ihtiyaç duymaktan değil, anlayıştan geldiğini öğretti. İnsanları onların beğenisini kazanmaya çalışarak değil, onları gerçekten anlayarak kazanırız. Her etkileşimde karşınızdaki kişinin yerine geçin. Onların mücadeleleri, sevinçleri, korkuları nelerdir? Stoacılar, ilişkileri bir manipülasyon oyunu değil, her iki tarafın da anlayış bulduğu bir alan olarak görür. Ancak buradaki anahtar bağlanmamaktır. Başkalarının onayını aramamalıyız. Vermeyi öğrenmeli. Karşılık beklememeliyiz. Gerçek cömertlik, onaylanmak için değil, doğru olduğu için hareket etmektir. Bu yüzden başkalarıyla etkileşime geçerken empatiyle ancak sonuca bağlanmadan hareket edin. Eğer saf bir kalple verirseniz başkaları bunu hissedecektir. Samimiyetiniz yüzeyin ötesine geçecek ve insanlar size çekilecektir.
Sizi sevmelerini istediğiniz için değil, içsel gücünüz ve anlayışınızın bir yansıması olduğunuz için. Yaygın bir hata, başkalarına nasıl tepki vereceğimizi duygularımızın belirlemesine izin vermektir. Stoacılar bize gerçek gücümüzün, koşullar ne olursa olsun tepkimizi seçebilme yeteneğimizde yattığını hatırlatır. Epiktetos şöyle demiştir: Bizi asıl rahatsız eden olaylar değil, olaylar hakkındaki düşüncelerimizdir. Etkileşimlerimizin seyrini belirleyen başkalarının eylemleri değil, onları nasıl yorumladığımızdır. Birisi bizimle aynı fikirde olmadığında veya bize meydan okuduğunda savunmaya geçmemeli veya öfkelenmemeliyiz. Bunun yerine mantık ve soğukkanlılıkla karşılık vermeliyiz. Bunu yaptığımızda güven ve hayranlık inşa ederiz. Herkesin hızlıca tepki verdiği bir dünyada düşünceli ve bilinçli bir şekilde yanıt verenler öne çıkar. İnsanlar duyguları tarafından yönetilmeyen, çatışma karşısında sakin kalan ve başkalarına saygıyla yaklaşan kişilere doğal olarak çekilir. Bu yüzden duraklayın, duygusal dürtülerinizi kontrol edin ve netlik ve dürüstlükle yanıt verin. Başkalarının hayranlığını ve saygısını bu şekilde kazanırsınız. Onları manipüle ederek veya onları memnun etmeye çalışarak değil, bilgelik tarafından yönetildiğinizi göstererek. Eğer bu mesaj sizde yankı bulduysa, abone ol butonuna tıklamayı ve bu öz hakimiyet yolculuğunda bize katılmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve yolculuğunuzu aşağıda bizimle paylaşın. Kendinize iyi bakın. Sağlam kalın.